Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle çok güzel bir battaniye kenarı, peçete kenarı yapacağım. Mendil kenarı da olur. İpimin ve tığım biraz ince. Ee, kalın iple yaparsanız daha da güzel duruyor. İkisi de güzel duruyor. Hem inceyle hem ipe de ikisi de yakışıyor. Ben biraz ince tığ ve ince ip kullandım. Şu battaniyemin dokusu çok kalın, batmıyor. O yüzden ikisini ince kullanmak zorunda kaldım. Şöyle üç zincir çektim. Şu tepeye köşeyi bir yapalım önce arkadaşlar. Ondan sonra örneğe geçelim. üç şöyle yaptık. Şuraya şöyle çıkalım. Önce köşemizi yapalım. Daha sonra şimdi şöyle göz kararı şuradan şöyle çektirdim. bir, iki, üç. Başını doladım. Şu iki zincirimin arasından, şu iki ipin arasından arkadaşlar şeyimi yapıyorum, trabzanımı. iki. Tam bunun hizasına gelecek şekilde şöyle sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Şu sık iğnemin yine araya, içine değil de şu araya şöyle bir, iki kanat alarak yapıyoruz. iki. Yaptıktan sonra aynı yere şöyle ipimi aldım. Şu şekilde arkadaşlar. Aa, söktük. Neyse. Aynı yere batalım. Şöyle çektirelim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi yine şu uzun bir batma şöyle çekiyoruz. Şunu biraz kısa tutalım arkadaşlar şurayı. Evet. bir, iki, üç tane zincir. Başını doladım. Şu iki ipimin arasından şu arkadan ve önden alıyorum. Buraya iki tane trabzan dolduruyorum.
Tam şunun hizasına şöyle batma yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir. Başını doladım. Bu sık iğnemin şöyle ikili kanadını alıyorum battığım yerden. Şu bir, şu iki. Tekrar aynı yere batıp uzatıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle göz kararı tığıma bakıyorum. Şöyle göz kararı çektim. Yine buradan bağladım. bir, iki, üç. İki kanadı birden şöyle batarak hem önden hem arkadan şöyle bakın arkadaşlar. Buradan bir, iki tane trabzan yaptım. Bunun hizasına gelecek şekilde şöyle sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Şöyle sık iğnemin içinden iki tane iki tane trabzan ve şöyle tutun arkadaşlar. Aynı yere batıyorum. Şöyle uzatıyorum. Böyle arkadaşlar örneğimiz. Anlatabilmişimdir inşallah. Yapması şey de anlatabilip anlatamadığımı anlayamıyorum. İnşallah güzelce anlatmışımdır. Yorumlarınızda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Olmazsa tekrar çekeriz videoyu, anladım. Anlamadım. Ben anlatamadıysam ya da anlaşılmayan bir taraf olursa. Hemen şöyle bir tane daha yapacağım. Şöyle göz kararı arkadaşlar batalım. Uzun bir ara, ara vererek. Sonra ipimizi çekelim. Şöyle kapatalım. bir, iki, üç tane zincir. Sonra şu iki araya gördüğünüz gibi şu iki zincirin arası, ipin arasından iki tane trabzan yapalım. Çok kolay aslında ama ben hani size göstereceğim diye burada birazcık şey yapıyorum. Şöyle battık. Tam bunun hizasına sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir. Aynı şu sık iğnemin yaptığım yere iki tane trabzan ve Şu battığım yere batarak şöyle uzatıyorum. Bunun hizasına kadar, daha sonra çekiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Örneğimiz çok güzel. Her şeye yakışır bu örnek. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.